Kadına şiddete hayır arkadaşlar. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Dünyasız kadın olmaz, kadınsız dünya olmaz. Arkadaşlar her gün annelerimiz, bacılarımız, eşimiz bize yemek yapıyor. Biz, bugün biz de bulaşıkları yıkayalım. Dünya bozulacak. <laughs> Bakın arkadaşlar böyle yapacaksınız, tamam. Bir gün biz de bu bulaşıkları bir güne mahsus bulaşıkları yıkasak dünya bozulacak. Ha, ha, görüyorsunuz arkadaşlar. Ha, ne olacak? Yani bizim elimize yapışmaz. Bugün bulaşıkları da biz temizleyelim, biz yıkayalım. Dünya bozulacak. Ha, bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ha bunlar böyledir. Ha böyle olacak. Var kalsın. Ee, evet arkadaşlar. Oo, tertemiz oldu, tertemiz. <laughs> Bakın arkadaşlar. Görüyorsun. Vay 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 vay. Kaymak kaymak. Bal gibi oldu arkadaşlar. Ne güzel oldu. Arkadaşlar tertemiz oldu, tertemiz. Benim üstüme bulaşıkçı yok arkadaşlar. Bir zamanlar bulaşıkçıydım. <laughs> Bakın arkadaşlar hemen. <laughs> Arkadaşlar bir güne mahsus yani yardım etsek dünya bozulacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar böyle temizlik imandan gelir. Temizlik imanın yarısıdır. Evet gördüğünüz gibi değerli kıymetli misafirler, bir gün biz de onlara yardım edelim. Dünya bozulmaz, tertemiz oldu. Bakın arkadaşlar böyle temizlik imandan gelir. Vay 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 vay. Var ya vallahi dört dörtlük oldu. Bu kadar basit, elinize sağlık arkadaşlar. Kapat kral Allah'ına kurban.